Okay. Now so you can
Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evime hoş geldiniz çocuklar hepiniz. Seher, Yusuf, hepiniz hoş geldiniz. Nurdide, Hilal hoş geldiniz. İhsan nasılsın İhsan? İyi misin?
Sen neden evi sandın?
Ben şimdi sizi evime aldım artık. Evimde bundan sonra sizi ağırlayacağım. Bakın ben de duvarımı süsledim. Sizin yaptığınız gibi nasıl olmuş, beğendiniz mi?
Burada fil var.
Evet, herkes Meryem'le Adil de süslemiş. Ben de böyle bir şey yaptım. Köydeki çocuklar bana yardım etti. Çok güzel oldu bence. Siz nasıl buldunuz?
Nerede?
Beğendiniz mi?
Senin eşiğin nerede?
E bak, ışığımı görmüyor musun? Bak orada var ya, oradaki işte ışık. Evet, bugünkü masalımız yine çok güzel, eğlenceli bir masal. Hazırsanız başlayalım mı çocuklar?
Evet.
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 Çocuklar, siz Hızır'ı tanıyor musunuz, Hızır'ı?
Ben de çok acıktım.
Biz hepimiz oruçlu musun yoksa İhsan sen?
Annem pide
Ben orucum.
Oo, aferin sana Seher'cim.
Ben de oruçlarım. Onları ben oruç tuttum.
Kimler oruç?
Ben de oruçluyum bir kere.
Kim tuttu? Se Serra mı tuttu?
Ben de oruç tuttum.
Ben de oruçluyum.
Oo, hepiniz çok güzel ya.
Ben de.
Maşallah hepinize. Tebrik ediyorum hepinizi. Hızır'ı bilen var mı Hızır'ı? Hızır'ı bilen var mı Hızır?
Ben oruçluyum.
Çocuklar Hızır'ı biliyor musunuz? Hızır.
Ben oruç kulağına diyeceğim.
Ben oruç tuttum demek.
Ben bilmiyorum. Ben de sende kulak var mı?
Evet. Hızır'ı anlatıyorum çocuklar. Hızır, çocuklar sessize alayım sizi.
Ben
Herkes kendini bir sessize alsın. Birbirimizi duyamıyoruz. Ömer Akif zaten sessizde. Emine, Meryem'i ben sessiz aldım. Meryem'le Adil'i ben alayım. Aldım. Halil'i de ben alıyorum. Zeynep ve Berrin.
Hepiniz süpersiniz ya. Evet çocuklar, Hızır, Hızır bir dede. Öyle bir dede, şöyle anlatayım size. Böyle ihtiyacı olanların en ihtiyacı olduğu zaman da gelip onlara yardım eden kişi. En yalın haliyle anlatmış olayım. En basit haliyle böyle anlatayım size. Yani böyle diyelim ki bir şeye ihtiyacınız var, bir yere gitmeniz lazım. Araba bir türlü oradan geçmiyor. Mesela oradan bir tanıdığınız geçti. Sizi aldı götürdü gitmeniz gereken yere. Siz ona mesela dersiniz Hızır gibi yetişti dersiniz. Yusuf, anladın mı? Hızır bir insanın en çok ihtiyaç duyduğu zamanda gelip yardım eden kişi. Hızır. Tamam mı? Annenize babanıza sorun. Onlar size biraz daha detaylı anlatacak Hızır. Bugünkü masalımız Hızır'la ilgili çocuklar. Bugün masalı masalı e, girişi için önümüzdeki pazartesi yapacağız. Bugün ben başlıyorum. Serra hazır mısın? Başlayalım mı?
Öğretmenim.
Kim konuşuyor? Mesut sen misin? Evet Mesut söyle.
Ben tersim. Ters duruyorum.
Evet görüyorum Mesut. Ömer hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Ömer Akif, bir de bir tane daha Ömer var. Osman abinin oğlu Ömer var.
Öğretmenim. Hoş geldik.
Hocam bunun adı Miraç, Miraç.
Ya dün ha Miraç mı? Eyvallah. Dün Ömer dedi ya. Ömer eyvah.
Şaka yapmış.
Ya şakalandık demek ki. Miraç hoş geldin. Ben ben normalde ihtiyarım, ondan hatırlamıyorum.
Efendim.
Bir de kalabalıksınız ya. Miraç seni hatırladım şimdi ya. Özür dilerim. Evet çocuklar. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın bir masalını anlatacağım. Çok güzel. Hep beraber dinleyelim. Sonrasında konuşuruz. Bir varmış, bir yokmuş.
Tamam.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde develer tellal iken, pireler berber iken, ben beşi, bebeğimin beşiğini tıngır mıngır sallarken güzel bir beldede bir padişah yaşarmış. Bu padişah halkına her fırsatta yardım eden iyi bir padişahmış. Her zaman olduğu gibi bütün hikayelerimizde padişahlar iyi. Bir gün tellallar çıkartmış. Tellallara demiş ki, duyurun bakalım bana Hızır, Hızır'ı getirip bulan olacak mı? Ve deyin ki kim bana Hızır'ı getirmeyi vaat ederse, kim bana Hızır'ı getirmeye söz verirse ona bir sürü mükafatlar vereceğim. Duyurun demiş. Kim bu anlamda bize söz verirse ben Hızır'ı bulurum, ben Hızır'ı size getiririm derse biz ona çok güzel hediyeler vereceğiz, mükafatlar vereceğiz. Tellallar duyurun bunu memleketin her yerine demiş padişah. Sonra tellallar sokak, cadde, her yeri gezmişler. Ellerinde davullar, gümbürü gümbür, gümbür de gümbür.
Duyurun, duyurun, padişah haber gönderdi. Kim eğer Hızır'ı bulmayı vaat ederse, söz verirse padişah büyük ödüller verecek, çok büyük mükafatlar verecek. Fakat çocuklar, günler geçmiş, kimse Hızır'ı bulamamış, bulup getirememiş veya ben getiririm diyememiş. Padişah bu duyurusunu tekrar tekrar gerçekleştirmiş. O çünkü bu Hızır'ı çok merak ediyormuş. Ondan isteyeceği şeyler varmış. Bu yüzden çok istiyormuş onu. Sonra çocuklar bir gün bu Keloğlan, Keleşoğlan, siz de çeşitli masallardan, hikayelerden hatırlarsınız. O Keloğlan, Keleşoğlan evde kendi kendine otururken bu tellalı duymuş. Kendi kendine demiş ki, ya şu benim karnım bir türlü doymuyor. Her gün onun sesleriyle müzik yapıyorum. Gurultularıyla guruk guruk guruk. Karnımın sesini duymaktan bıktım. En, en iyisi ben gideyim, Hızır getireceğimi söyleyeyim. Benim karnımı doyursunlar. Artık Hızır yok dersen bana ne ceza verirler bilmem demiş. Sonra tutmuş sarayın yolunu çocuklar. Saraya varmış ki, padişah hoş geldin Keloğlan, Keleşoğlan. Sen misin o bize Hızır'ı getireceğini söyleyecek kişi demiş. Evet demiş padişahım, ben getireceğim fakat benim şartlarım var demiş. Nedir Keloğlan söyle bakalım. Demiş ki kırk gün boyunca bana ziyafet, ziyafetler çektirmeniz lazım. kırk gün çeşit çeşit yemekler yedirmeniz lazım. Ondan sonra ben kırkıncı gün bulup getireceğim demiş. Sonra çocuklar otuz dokuz gün o Keloğlan'ın evine çok özel yemekler gitmiş. Tatlılar gitmiş, meyveler gitmiş. Her istediğinden gitmiş. kırkıncı gün sabahı Keloğlan kendi kendine düşünmeye başlamış. Gözlerini kapatmış. Eyvah, kırkıncı güne geldik. Ben şimdi ne götüreceğim? Hızır getirdin mi dediklerinde ben ne söyleyeceğim? Eyvah, ne yapacağım diye kendi kendine düşüncelere dalmış. Neyse çocuklar, sonra kırkıncı gün Keloğlan sarayı askerler tarafından götürülmüş, sarayın muhafızları tarafından. Padişahın huzuruna çıkınca padişah, Keloğlan hoş geldin, hoş geldin. Yediklerini beğendin mi? Demiş. Padişahım hepsi harikaydı. Çok sev, çok sevdim. Karnımı doyurdum. Afiyet olsun. Evet, şimdi verdiğin söze gelelim. Ne zaman getireceksin Hızır'ı? Nerede Hızır? Padişahım şey, Hızır yok. Nasıl yok? Sen getireceğim demiştin, bulacağım demiştin. Padişahım, benim karnım çok açtı. Çok aç olduğu için ben de yemek yemek için Hızır'ı getireceğimi söyledim ama Hızır yok. Hızır'ı ben getiremem.
Eyvah! Padişah, o zaman sana verilecek cezaya razı olacaksın Keloğlan, dedi Keloğlan'a. Keloğlan tabii mahzun, artık yapacak bir şey de yok. Çünkü bir şeyi söz verdi ve onu yerine getirmedi. O yüzden padişah ona ne ceza verirse, ne hüküm verirse onu kabul etmek zorunda. Dedi ki padişahım aman dileyim. Siz büyüksünüz, siz padişahsınız, siz affedersiniz, ne olursunuz beni affedin. Padişah olmaz dedi. O zaman dedi sana bir iyilik yapayım. Benim dört tane vezirim var. Onlara soralım. Onlar senin cezana karar versin. Tamam dedi mecbur. Tamam dedi. Sonra çocuklar vezirlerine sordu. Birinci vezire sordu. Keloğlan'a nasıl bir ceza verelim? Padişahım, biz bu çok yemek yediği için onu bir süre aç bırakalım. Cezası bu olsun dedi. İkinci vezir, hele sen söyle dedi. Senin e, seçtiğin ceza nedir? Padişahım, biz dedi Keloğlan'ı hapsedelim. Atalım hapishaneye. Sonra siz uygun gördüğünüz zamana kadar kalsın, aklı başına gelsin. Peki üçüncü vezir, senin e, vermek istediğin ceza nedir? Dedi ki padişahım bunu bir güzel yatıralım, ayaklarından bağlayalım, sopayla dövelim, falaka yatıralım. Ayaklarını dövelim ki bir daha böyle bir şey sizinle alay etme gibi bir cürette bulunmasın dedi. Sonra en son çocuklar dördüncü vezire döndü, dedi ki vezir efendi sen ne buyurursun? Dedi ki padişahım bu senin halkındır. Bu açsa bunun açlığında bizim de biraz suçumuz var. Bakın Ramazan da geldi. Biz yiyeceklerimizi paylaşmamız lazım. Kimsenin aç kalmamış olması lazım. Bu aç kaldığına göre sadece kendi tembelliğinden değil, biz de yardım etmemişiz, ondan aç kalmış. Bence siz affedin. Allah affetmeyi sever, affedenleri sever. Siz de bu ülkenin padişahısınız. Bence affedin der vezir. Daha sonra çocuklar ha, hemen Keloğlan, Keleş olan atılır. Padişahım, padişahım, söz verdiğim gibi Hızır'ı buldum, Hızır'ı buldum. Padişah şaşırır. Hani nerede Hızır? Hani yok demiştin, bulamadım demiştin. Yok padişahım, buldum, buldum, Hızır'ı buldum. E söyle o zaman nerede? Padişahım yanınızda duruyor Hızır. İşte o sizin birinci veziriniz zindancı. İkinci veziriniz yemekçi. Üçüncü veziriniz dayakçı. E dördüncü veziriniz Hızır, Hızır. Baksanıza benim imdadıma nasıl yetişti. Bence siz en önemli görevleri o dördüncü vezirinize verin. Çünkü halk için o Hızır olur. Çok iyi bir vezir, size de yardımcı olur demiş. Çocuklar, bugünkü masalımız da bu Hızır'la alakalıydı. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ramazan'ın birinci günü, evet, herkes için inşallah güzel geçmiştir. Pazartesi gününe kadar kendinize çok iyi bakın. Pazartesiye kadar yayınımız yok. Pazartesi sizi tekrar bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum çocuklar. Seslerinizi açın, duyamıyorum.
Hoşça kal.
Hoşça kalın çocuklar.
Bye.
Miraç, Miraç sen de kendine iyi bak. Beni işlettin ama olsun.
Bye.
Beni işlettin ama olsun hadi. Kendine iyi bak. Nuriye, Mesut.
Güle güle. Pazartesi günü görüş görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz Meryemciğim, Adil, görüşürüz.
Güle güle.
İhsan, görüşürüz İhsan.
Herkese bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay Nurdide, Hilal.
Bye bye.
Hepinizi seviyorum Serracığım. Mesut görüşürüz Mesut. Kendinize iyi bakın. Şebnem, Berrin, Zeynep. Görüşürüz. Bay bay.
Ramazanlar. Bye bye. Sizi çok özleyeceğim.